Adana'da hassas burunlu Tinga isimli polis köpeği panelvan tipi araçta 58 kilo 574 gram esrar buldu. Araç sürücüsü gözaltına alınıp tutuklandı. Adana İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri kente yüklü miktarda uyuşturucu getirileceği bilgisi üzerine harekete geçti. Polis, Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunda takibe aldığı şüpheli bir panelvanı uygulama noktasında durdurup narkotik dedektör köpeği Tinga ile arama yaptı. Tinga'nın panelvanın bagajındaki mobilyalara tepki vermesi üzerine yapılan detaylı aramada 58 kilo 574 gram esrar ele geçirildi. Bunun üzerine sürücü Tolga U gözaltına alındı. Emniyete götürülen Tolga U ifadesinde uyuşturucu maddenin kendisine ait olduğunu kabul edip pişman olduğunu söyledi. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Tolga U, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.